Seviyorum ya böyle dağ, orman. Buranın zehirli yılanını gördüm yine. Dur, yol kenarında arabayı durdurdum, bak bize doğru geliyor. Bunun adı Red Belly oluyor. Üstü siyah, altı kırmızı ve bu zehirli bir yılan. Bunu hep görüyorum. Bak saldırıya geçiyor, görüyor musunuz? Kendini şişirdi. Oğlum bir şey yapmayacağım. Sadece resmini, videonu çekiyorum. Sen yoluna ben yoluma, altını size göstereceğim de. Kendini şişiriyor bak. Bak kırmızılığı görüyor musunuz? Bak kaldırıyor. Tıslatacağım bana değil mi lan? Seni var ya ısırırım ha. Arabama gidiyor lan bu. Oğlum bu içine girmesin. Kış. Hoş. Git lan arabaya girme. Şş.